Selam. Bunu video haline getirip getirmeyeceğim bilmiyorum. Belki bunu vlog başlangıcı falan yaparım gençler. Şu an ameliyata yaklaşık beş saat var. Gece dört falan. Ameliyata hastaneye sekiz gibi gideceğiz. Belki bütün süreçleri çekerim, belki çekmem bilmiyorum. Eğer çekersem diye böyle bir giriş, böyle bir başlangıç yapayım dedim. Bakacağız. Çekersem kanala yüklerim, çekmezsem öyle galeride falan dur işte. Ve evet, ameliyattan önce böyleyim. Evet, burada bademimiz var. Bakın görüyorsunuz kocaman. Şuradaki çok fazla büyük, soldaki. Burası daha büyümesi gerekiyor. Daha açılacak bakalım ameliyattan sonra. Nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Bayağı büyükler. Şaka maka. Bayağı büyük. Ve evet, ameliyattan önce böyleyim. Gençler bir şey diyeceğim bu arada. Yakından baktım cidden büyük ve nefes alacak yer kalmamış. Şuna baksanıza. Oğlum şaka maka o kadar büyük ki. Heh. Elime geliyor lan. Nefes alacak yer kalmamış lan resmen. Çüş. Let's go. Hi guys. Saat şu an gençler yediyi kırk geçiyor. Daha güneş aymadı. Babamla gidiyoruz hastaneye. Bakalım neler olacak. Şu an daha hiçbir yerde güneş aymadı gördüğünüz. <laughs> Hava çok soğuk. Ben bir gün kalırım diye hiç üstüme bir şey almamıştım ama hayırlısı be gülüm. Babişi bekliyoruz kapıda. Bakalım neler olacak. Ameliyattan hemen sonra çekmeye çalışacağım gençler. Çok soğuk. Heyecanlıyım. Hiç uyumadım gece. Aga şu an şaşkınım. Çiçek geldi lan. Instagram'da paylaşmıştım. Birinden çiçek, oğlum adamsınız lan. Bence sizden birisine gelmiştim. Kimden gelecek? Aileden falan gelmez. Aile burada zaten. Bakalım birinden çiçek gelmiş. Babam almaya gitti. Kimden çiçek gelmiş? Heyecan yaptım. Babam gelmeden çok küçük not paylaşacağım. Telefon aradı şimdi, tamam mı? Kadın diyor ki Taha Eren Büyükbaba'na çiçek vermiş. Babam diyor ki bize gelmez öyle bir şey. Ne ne alaka? <laughs> YouTuber çocuğun olması faydaları zıbapmış. Heyecan yaptım şu an. Aga hayatım boyunca bana kimse çiçek almadı lan. Geliyor. Gerçek çiçekler mis.
Doğrudan anestezi miydi?
Aha, evet.
Maskeyi çıkartayım mı?
Yok, maske takılı kalsın. Boynunuzu da takalım. Şöyle kayarak geçebilirsiniz. Aha. Bunu da örtelim. Çekelim. Biraz daha yukarı çıkabilir misin? Ayakların dışarıda kaldı. Hı hı.
Şimdi bir şey söyleyeceğim de. Paşa
Tamam. Tamam, müsaade edin.
Yani kolay nefes alacak şekilde tutarsanız daha iyi olur.
Anladım, tamam.
Daha iyi görünüyor şu an.
Evet evet. Hiç ağrısı olmamış dedi.
Torba çalışmıyor. Ostomiyi çalıştırıp o randevuya iyi anlatsan yapacağım. Sen biliyorsun o işi.
Hadi Allah kolaylık versin.
Böyle sadece çay içemiyorum ben aç kaldım.
Amin.
Yanına bir şey yok. Tuvalete girdi ya. O yüzden.
Tuvalet.
İçeri kalktı mı?
Kalkıyor. Ama onu öyle kaldırırlar, çocuk ederler adama.
Ha?
Öyle çekiyorlar adama.
İçeri bir şey dediler geçti. Ya da
Biraz aç istersen.
Şey, onun değil de şeyine bir bakayım ne kadar gelmiş olsun.
Çok
Bak bakalım. Hani çalışıyor. Çalışıyor, olmaz.
Hayır
Hadi güle güle.
Hayır gel gel. Dün de biz döktük.
Şu anda hıçkırığın sebebi de mide dolu. Hı hı. E, okuyorsun işte.
Süresi ne kadar bu anestezinin?
Yürümezse olur öyle.
Şimdi benim kalkmak için çağırmış.
Süresi ne kadar?
Yok bir dakika.
Bir dakika. Saat kaç?
On, on sekiz yirmi.
altı on sekiz yirmi.
Altı yirmi geçiyor.
Bademcikler G G arkadaşlar. Bademcikleri gönderdik. Çıkmamıza çok az kaldı. Çiçekler falan geldi. Şimdi anneme vereceğim ve çiçekleri gösterip not okuyacağım. Instagram'dan falan her yerden, YouTube'dan falan çok güzel dilekler sundunuz. Cidden herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Bu kadar bir şey beklemiyordum. Instagram'da falan sevenimiz varmış. Cidden bu tarz zamanlarda belli oluyormuş. Çiçek bile gönderenlerimiz oldu. sekizde hastaneye girdik. dokuz dokuz buçuk gibi şu çiçeğimiz geldi. Gizli hayranımızdan, bizi seven gizli hayranımızdan böyle bir çiçeğimiz geldi. Bayağı güzeldi. Sonra bizim bazı videolarda gördüğünüz dondurmacı arkadaşım Bayramdan şöyle bir çiçek geldi. Bu da çok erken saatlerde geldi. Notları bulabilirsem okuyayım. Umarım iyisindir canım arkadaşım. Dünden daha güzel günlere birlikte yürümek seninle daha güzel olacak. Geçmiş olsun demiş. Allah şifa versin. Hiç Bayram kardeşimiz eyvallah. Adamın bir. Güzel. Bunlar düşünce hareketler. Bu garip bir şey. Bunu ben Fatih gönderdi arkadaşlar. Böyle hemşire falan gelince de bakıyor garip garip. Biz de çok şaşırdık. Notu da çok garip. YouTuber, YouTuber'dan hediye alırsa garip şeyler olabiliyor. Herkes artist olmuş, yönetmen olmak sana düşer. Milletin yaptıkları senin bademciklerine gider yazmış. Ben Fatih Reis eyvallah kardeşim alın gibisin. Allah aşkına arkadaşlar böyleydi. Konuşurken çok azıcık bir sızı dışında hiçbir şey yok. Aranızda bademcik ameliyatı olmak isteyen arkadaşlar da varsa cidden kolay bir ameliyat. Hani böyle korkacağınız, zorlanacağınız bir şey yok. Zaten uyutuyorlar. Sadece işte şuradan bir iğne yapıyorlar ve onu da aldılar. E, ameliyat üzerinden yaklaşık on saat geçti. on saat sonra şu an bu şekilde konuşabiliyor haldeyim. Çok azıcık bir sızı oluyor. Ama onun dışında olmak isteyen arkadaşlar da varsa cidden olsunlar. Kamu spotu.
Başka bir şey söyleyeyim mi? on gün video gelmeyecek, siz zaten bunu bilmiyorum. Belki şu an aile evindeyim, oradayken atarım. Montajlayıp on gün sonra eski halimize dönebilecekmişiz. Öyle.
Annemi seviyorum.
Anneme sevgiler. Şu an telefonu tutacak. Silahla bana sevgiler söyletti. Çok yaşa Filiz Hoca. Başka bir şey söyleyeyim mi?
Olmadı, şöyle kes.
Ha? Aranızda yüksek ihtimal çok fazla bademcik olması gereken arkadaş olabilir. Çünkü bildiğiniz üzere benim küçük yaşlı kardeşlerimiz de çok iyi izliyor. Bunu o yüzden çekmek istedim. Normalde ben çekmeyecektim bu tarz bir vlog tarzı bir şey. Ama motive etmek istedim sizi. Benim ameliyatlara karşı pek bir korkum yok ama bunu da size göstermek istedim. İşte on saat oldu ameliyat oldu ve şu an konuşabiliyorum. Sadece bir şey yerken yutkunurken biraz şey oluyor. Bir de bir iğne yapar. Siz zaten hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Hani bir sız, sızlama, çok sert bir ağrı yok. Eğer cidden gerekiyorsa siz de korkmadan olun arkadaşlar bu ameliyatı. Önemli bir ameliyat olmazsanız, ben mesela çocukken olmadığım için kulak veya burun gibi farklı sorunlar çıkabiliyor. Gerekiyorsa bu ameliyat direkt olun. Var. Daha seksi bir ses tonuna geleceğim.
Hayır.
Anne, anne RTÜK'ü geldi oradan. Neyse şu çiçeklerimize şöyle bir poz verelim. Çok teşekkürler herkese. Ben Fatik'cim, Bayramcım ve gizli hayranımız için teşekkürler. Cidden çok jest, çok güzel oldu. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Umarım siz de yaşarsınız arkadaşlar.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Belki bir gün sonra, iki gün sonra tekrar videonun devamı gelir. Gelişimi görmüş olursunuz. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay. Oh, gidiş başlıyor. Toparlandık, giyindik. Yatağımızı toparlıyoruz. Anne bu yastık çalak mı?
He?
Yastık çok rahat. Çalsak ne yapabilirler ki?
Günah.
Acayip rahat. Yastığı çalamadık. Hadi gidelim.
Maskeni tak. O otele.
Bir de saksınız var burada.
Aldık mı her şeyimizi?
Şarj aletim bende.
Tamam. Gidiyoruz. Kendine iyi bak o da. Buradan gençler burası doğduğum hastane zamanında.
Tamam, ben alayım.
Kolay gelsin. Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Bu.
Aynı pozu yakalamaya çalışıyorsun.
Yakalamıyorum. Şu an hastayım. O zaman değil. Hastanede böyle gezeceğim. Bakalım tepkiler nasıl olacak. Merhaba, ben manyak çocuk.
Ben diyorum nereye gidiyor?
Çıkış.
Ay ne kadar hızlı dönüyor bu. Çarpacak bana.
Bir çiçek daha vardı ama.
Geldiğimiz gibi çıkıyormuş ki.
Hatırlıyorum, onu verdim gibi nakit getirdim verdim. Çünkü ben ödediğimi biliyorum. O senin otuz T L dediğin şeyi aldık.
Mis kokuyor mis.
İstemez, anladın mı? Ne oluyor?
Maşallah iyileşti yani Allah.
Hazır evde kimse yokken ben de buraya buraya
Finish. Dur. Hoşçuluğumuz noktasına geldik gençler. Sabah yedi kırkta başladık buradan. Hava hala karanlık. Neredeyse tam on iki saat gibi bir şey oldu. yedi kırkta çıktık, şu an saat altı elli. Evimize geldik. Güzel bir operasyondu. Günleri de paylaşmaya çalışacağım. Şu an bir tık sızlama dışında hiçbir şey yok. Her şey güzel.
Faydasını görüyorsunuz derlerdi ve ben şu an işte
Gün çok güzel doğdu bugün. Sakin. Bayağı keyifliydi. Böyle çadırdan çıkmak.
Selam. Yeni yeni konuşmaya başladım. Yeni yeni bir şeyler yiyebiliyorum artık. Kamerayı şöyle tutsam birazcık sesim çıkmaya başladı. Ama bu ses çok garip bir ses. Çok çok yumuşak bir ses çıkar gece. Biliyorsun normalde benim sesim fazla bas bariton, fazla kalın bir ses, fazla titreşimli. Ama şu anki sesim böyle şey. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Oha, çok garip. onuncu güne girdik sanırım. Evet, çarşamba olmuştum. E, dün de kontrole gittim. E, tabii ki hala sızlamalar var. Hala ilaç kullanıyorum. Şimdi de patates püresi gömüyordum. Yavaş yavaş, sakin sakin. onuncu güne girdik. Çok hafif konuşabilmeye başladım. Sesim böyle.
Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Sesim geri geldi. Tam olarak ameliyatın üzerinden bir ay geçmiş. Evet, normal konuşabiliyorum artık, sesim geldi. Merhaba dostum. O videoyu dün çekmiştim ve devamında video birazcık bozulmuş. Konuşmaya başlayabilirim tekrardan. Ve Zıp hop hop hop. Süreyi çok hızlı bir şekilde anlatacağım. Şu an neredeyse tamamen iyileştim sayılır. Sadece sıcak su içerken, çok kaynar şeyler içerken boğazım bir şey diyor. Şş, kardeşim biraz yavaş. Biraz biraz kral sakin ol falan diyor. Onun dışında cidden bayağı iyileştim arkadaşlar. Yakında, hatta hemen yarın yeni videolar gelmeye devam edecek. Şu seslendirme gibi konuşmayı çok özledim ya. Hey. Merhaba, ne haber? Bu arada arkayı birazcık daha böyle turuncu falan yaptım. Güzel oldu. Ve az önce bir fiş patladı. Süreç çok iyi geçti. Bütün iyi dilekleriniz için teşekkürler arkadaşlar. Bakın artık bu seslendirme tonunu yapabiliyorum. Uzun süre böyle ortalama bir kendimi test ettim. on on beş dakika boyunca bu şekilde konuşabiliyorum. Böyle merhaba, ne haber? Hey adamım, kendine bak. Seni lanet olası falan tarzı sesler çıkartabiliyorum. Derken boğazımı bir tık tahriş etmiş olabilirim. Şu, şu olay çok hoşuma gitmeye başladı. Böyle hı, zı, a, ı, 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 bop falan böyle şey aktif hareket ettirmek çok hoşuma gitti. Eh, suyumuzu içtik, boğazımızı düzelttik. Aç kalma kısmı çok zordu. Aranızda bademcik ameliyatı olmak isteyenler varsa ve olması gereken arkadaşlarımız varsa lütfen olun. Ben yirmi bir yaşında oldum ve cidden birazcık zor oluyor arkadaşlar. Fakat siz şu an olursanız on dört, on beş, on altı, on yedi yaşındaysanız ve olmanız gerekiyorsa lütfen olun. Çünkü yaş büyüdükçe iyileşme süresi birazcık daralıyor. İyileşme süresi, iyileşme süreci birazcık zorlaşıyor. Ben yaklaşık bir ayda atlattım. Ve hala tamamen iyileştim sayılmaz. Ama güzeldi. Şu an çok daha rahat nefes alabiliyorum dostum. Birazcık hareket etmesem. Az önce iki tane video çektim dostum. Bakın şöyle kendime turuncu bir ışık yaptım. Big brain man. İşte böyle bir ışık. Damn, düşüyordum adam. Bakın arkadaşlar buraya çöp poşeti getirdim ve ışığım turuncu oldu. Birazcık vlogumsu mu çeksem, ne yapsam? Hatta şöyle yapayım bak. Hmm. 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 Evet, sesim neredeyse kendine geldi sayılır. Of, canlı yayın yapmak için kuduruyorum ya. Resmen kuduruyorum dostum, kuduruyorum. Videolar çekmek istiyorum. Bir sürü video çekip çok fazla konuşmak istiyorum. Fakat yakın zamanda bunları yapmaya başlayacağız. Kısacası Eren geri dönüyor. Sizi çok özledim arkadaşlar. Şaka maka mada fakat sizi gerçekten çok özledim dostum, anlıyor musun? Video çekmeyi çok özledim. Biraz bayağı zayıfladım ama kiloların bir kısmını aldım. Süreçte yaklaşık dokuz kilo verdim arkadaşlar. on günde dokuz kilo verdim. Ve yaklaşık dört beş kilo geri aldım ama bayağı kilo verdim çünkü çok az yemek yiyordum ve yemek yemek çok zor bir şey. Şükredin oğlum yemek yiyebildiğiniz için, cidden şükredin biraz. Yemek yemediğim zaman çok kötüydüm. Birazcık konuşasım var ama Videolarda konuşurum. Kısacası geri dönüyorum dostum. Bütün iyi dilekleriniz için tekrardan teşekkürler. Instagram'dan, YouTube'dan her yerden iyi dilekler oldu. Yaklaşık bir ay sizi yeni videosuz bıraktım. üç tane video atmıştım. Bir tane Flash Play ile ilgili video atmıştım. Onu yeni çekmiştim. Fakat diğerleri stok videoydu. Geri geliyoruz. Sizi çok özledim. Umarım siz de beni özlemişsiniz arkadaşlar. Tekrardan iyi dilekleriniz için çok teşekkürler. Sağlıklı olalım. Sağlıklı olduğumuz sürece güzel şeyler başarabiliriz. Bir tık düşmüş olabiliriz. Bir tık dinlenme süreci gibi bir şey yaşadık. Sizleri yalnız bıraktım fakat eskisinden daha iyi dönebileceğimi düşünüyorum canlı yayınlara ve tekrar YouTube'a. Hepinizi seviyorum adam ve geri geliyoruz. Bir milyon abone olmak için geri geliyoruz. Çok çok özlemişim ya. Şu an böyle konuşurken sizle konuşuyor gibi hissediyorum. Çok böyle manyak gibi konuşasım var ama videolarda atacağım bu enerjimi. Geliyorum adamla. Eskisinden daha geliyorum. Geliyorum ha. Sizleri seviyorum. Geliyorum.